Adet düzensizliği nedir? Ne zaman ciddiye almalıyız? Adet döngüsü kadının üreme sağlığının önemli bir göstergesidir. Normalde 21 ila 35 gün aralıklarla düzenli şekilde görülmesi beklenir. Ancak her kadının vücudu farklıdır ve zaman zaman küçük sapmalar olabilir. Peki adet düzensizliği ne demektir? Adetin çok erken ya da çok geç başlaması, kanamanın normalden çok az ya da çok fazla olması, iki adet arasında lekelenme tarzı kanamalar, 35 günden uzun ya da 21 günden kısa süren döngüler adet düzensizliği olarak değerlendirilir. Adet düzensizliği neden olur? Stres, aşırı kilo değişimleri, hormonal bozukluklar, polikistik over sendromu, tiroid hastalıkları, rahim içi polip veya miyomlar bu duruma neden olabilir. Ne zaman doktora başvurulmalı? 3 aydan uzun süredir adet görmüyorsanız, kanamalarınız aşırı miktardaysa, ara kanamalarınız varsa, adetleriniz düzensizleştiyse mutlaka bir kadın doğum uzmanına başvurmalısınız. Unutmayın, adet düzensizliği basit bir sebepten kaynaklanabileceği gibi altta yatan önemli bir sağlık sorununun ilk işareti de olabilir. Sağlıklı bir yaşam ve düzenli takip kadın sağlığının temelidir.